Geçtim. Merhaba arkadaşlar, ben Sami Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube Bear Sweet oynuyoruz beyler. Seri yapacağım bunu. Cennetteyiz var, benim kendim oynadığım var. Ben en baştan başlayacağım, ne kalmadım. Yani böyle görevler falan verecek. Şimdi onları geçeceğim. Çünkü ezbere biliyorum. Hemen başlayalım. Seri yapacağım bunu. on dakika olacak tabi. Böyle sıkıntı olduğu için ondan. Hemen girelim. Hop. Hop. Bale, evet. Ya geç geç ya bunları. Hmm, para için ya. Ne için ya? Ben de para için. Gözleri para geliyor. Ne diyelim beyler? Hemen Game World diyeceğim. Soyadımı da e, Fantastik ikili yazacağım çünkü e, ben Fantastik ikili orta ortak oldum. Anam tövbe tövbe bak küfür ettiğim için özür dilerim. E, ben fan Fantastik ikili yazdım. Hemen girelim. Şöyle. Hemen böyle bas bas bas. Hoppala hop hop. Ha, elimde beş kişi var da onunla sihirbazlık yapıyor. Elimden atıp gidiyorum. Hadi lan. Geçtik anladım ya. Ama yapamıyorum. Kırılacak diye korkuyorum ben istiyorum. Başka bir şey yazacağım. Olmuyor. Hiç almamak böyle saçma sapan olmaz oluyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz, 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 Allah bununla vurdum ya lan. Neyse beyler, ben doğunca geri geleceğim. Hadi gitmeyelim. Çünkü açılıyor. Loading dedik. Evet beyler, başladık. yüz bin dolarımız var. Bununla uğraşmayacağım direkt. Yani bırakacağım bunu direkt. Hemen şu televizyona bakayım. Evet, tamam. Yapacağım beyler. Oyun videosu çekeceğim beyler. Hemen hemen. İzleme de düşük bunun ya. İzlem, izlenmez gibi geldi bana. İzlenmez gibi geldi. Ayarlarını hemen ben çökerttim.
Düş, düşürebilirsem çok güzel olur da. Şöyle yapınca düşüyor yani. Düşürüyor mu böyle? Ha, bilmiyorum. Çekelim. Ne diyelim? Dur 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 diyelim. Dur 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 dur. Video. Eskiden oyuncu değil Toto yazmışım. Tot yazmışım. Çek bakayım. Arkadaşlar oyun istiyorsanız videonun altında linkini verirsiniz. Devam edelim. Bu bölüm kısa olacak beyler. Hemen şöyle basalım. Hemen iki basacağım ben iki. Benim normalde beş olacak. Hemen yapıştıralım. Ne diyelim? Anladım. Şöyle büyüteyim. Allah'ım ya. Şunu yazdım diyeceğim de bir tane yazdım değil. Hemen birleştirelim. Video Allah'ım. <laughs> Çok şiş. Valla benden daha çok izlendi. Neyse beyler ben hemen dönüp geliyorum. Evet beyler hemen geri geldim. Saatimiz oldu. Bir video atılıyor. Biz de bu arada bir şeyler alıyoruz. Evet, ayağım da şişli. Cam girdi de. Hiç yaptılar. Evet beyler konuşalım. Atıla koysun biz de şey yapayım. Şu bir sıra tıklayacağım. Aa, Şimdi oyun açacağım. Nereye gidiyorsun ya? Otursana sana bilgisayara. Oo! İyi, beş güzel bir oyun geldi. Şimdi şimdi güzel bir en güzel bir oyundan alayım. İyi güzel bir olan oyunlardan çektim bir hemen bir tane. Allah, şu oyun iyi. Hemen alayım. Böyle alalım. Oh, evet doğru. Yani iyi para alabiliriz belki de. Yeah dedi. Ay, ben uğraşmam da. Yani video kendime izleyip de atıyorum yani. Öyle diyeyim. Hemen ikinci bölümü gelecek. İkinci arkadaşlar. Belki bundan sonraki video facecam'de gelir. Görüyorum arkadaşlar.
Ve ben de şurayı taşımak istiyorum. Burayı taşımayacağım. Ortaya da benim de şuraya telefon alabilirsiniz. Hemen buradan yürüyelim hemen. Ortamız gelmiş. Hemen geliyorum. Normalde burası kaç ediyordu? Önlerinde otuz ediyor gençlerde. Göstereceğim başlığı on üç hemen. Ama yani uçmam benim bayağı gelişmiş. Ee, he böyle şöyle burada eee diye e, atacağım. Video attıktan sonra bir para olunca burada şey çıkıyor. Ekstra iş güçlerine işe gidebilirsin diyor. Atılsana lan sen de iyi bir para gelseydin. Güzel olur. Ve ben iki saat olmuyor. Benim de atmam iki saat uzun sürüyor. İşte böyle atacağım. iki, üç, iki, üç diye böyle atıp duracağım. Atıp duracağım böyle bir. Bir de ben de bunun şeyi çıkıyorum. Netim geç olduğu için ben de öyle çıkıyorum. Biz bu arada bir tane daha mı çekek ki? Şimdi ne anlam ben onu tam anlayamadım da neyse şu video atılmasına bakayım da. Atıl be mübarek artık. Ha, atıldı sen. Atıldı mı ki? Ha, evet şu an izleyen yok. doksan dört dedik. İzleyen de olacak. Burada falan olması lazım. Oo, on iki. Yani. İyi güzel. İzliyorum arkadaşlar. Kartı olacağım. Herkes iyi yorum atmış. Güzel yorum atmış. Güzel yorumlar gelmiş. Teşekkür ediyorum. Evet, şey. Ya ben de onun dolmasını bekliyorum. Doldu sanırsam. Şey yüklenmiyor ki. Bence böyle olmaz ya. O da var da. He. O video kapağını geliyor. Ay be. Ya benim banka telefon neredesin? Video birleşemiyorum. Niye böyle yani? Bir şey diyor da aslında ben şu oyunu bir altı alabilirsem bunu da biz yaptığımızı biliyorsanız yükleyeceğim de banka kart yazayım şuraya. One D Bandi Kat Bandikat yazdım da ne ya aranlar bulamam. Neyse. Buralarda var. Ee, o, ama Oynayacağım da. Bakalım yüklenmiş de olabilir, yüklenmemiş de aha yüklendi. Şuna çekelim parasını da. kırk bir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir video yaptık. O bir bölümde iki video dedik. Neyse ben video dışında kendim gelişebilirim bunda. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.